Erkeklerin ayrılmak istediğini nasıl anlarız? Uzmanına soruyoruz.
İlk olarak küçük işaretleri takip etmek gerekir. Günaydınlar tek N'ye düştüyse süreç başlamıştır. Bu tabii ki de en kolayı. İlişkinin başlarında love bombing yaptığınız bir kadına direkt ghostlayamazsınız. Doğru yollardan ilerlemeniz gerekir.
Mesela.
Mesela birinci örnek, sık çıkılan akşam yemekleri daha çok öğlen bir kahve mi içsek acaba'ya döndüyse büyük sinyaller geliyor demektir. Yine berabersinizdir fakat akşam yemekleri gibi iki üç saat uzun süren masalardan hadi bir kahve içelim on beş yirmi dakika en azından seni göreyim bu kadar işimin arasında demek ciddi sinyaller barındırır. Eğer erkeğin yeni yeni arkadaşları ortaya çıkmaya başladıysa anlayın ki erkeğin bilinçaltı ayrılık sonrası erkek buluşmalarına yavaş yavaş hazırlanıyor demektir. Bunlar orta sinyallerimizdi. Asıl büyük sinyaller şimdi başlıyor. Artık yavaş yavaş hastalıklar başlamıştır demektir. Önce kendimizden gideriz. Panik atağım tuttu. Bugün araba kullanacak halim yok. Yemeğe gitmesek mi? Kalabalıkta olmak istemiyorum. Sonra aile bireylerimiz teker teker hastalanmaya başlar. Ve en büyük sinyaller yani işimizdeki sorunlar. Bir anda işler kötüye gidiyor. Para kaybetmeye başladık. Yavaş yavaş kadını elimizdeki paranın gittiğine inandırmaya çalışma çabalarımız. Bunlar en büyük sinyallerdir. Çünkü erkek kendini güçsüz olduğunu kadına gösterirse kendi kafasında kadın nasılsa benden kaçar der. Ve en temiz ayrılık süreci bu şekilde yaşanır.